En eski Kızılderili efsanelerinde ateş ve meyve getiren bir ateş kuşundan söz edilir. Son olarak Maya efsanesi Popol Vuh tanrıların her şeyi, evreni, pusuladaki dört yönü ve dünyanın küre biçiminde olduğunu bildiklerini anlatıyor. Eskimo'ların sözünü ettiği bu metal kuşlar nelerdir? Kızılderililer ateş kuşunu nerede görmüşlerdi? Mayaların ataları dünyanın yuvarlak olduğunu nasıl öğrenmişlerdi? Aslında Mayalar çok zeki insanlardı ve çok gelişmiş bir uygarlıkları vardı. Bize yalnız o akıl almaz takvimi bırakmakla kalmamış, çok karmaşık hesaplar dolaştırmışlardır. Şöyle ki Mayalar bir Venüs yılının beş yüz seksen dört gün olduğunu biliyorlar ve dünya yılının üç yüz altmış beş virgül iki bin dört yüz yirmi gün olduğunu tahmin ediyorlardı. Günümüzde en ileri araçlarla yapılan hesabın sonucu üç yüz altmış dört virgül iki bin dört yüz yirmi iki gün. Bıraktıkları hesaplar altmış dört milyon yıl önceye uzanabiliyordu. Hatta bir takım yıldızlarda dört yüz milyon yıla yaklaşan sayılarla uğraşılıyordu. Bir elektronik beyin yardımıyla bulunduğunu akla getiren ünlü Venüs formülünün bir grup orman insanından çıkmış olması çok şaşırtıcıdır. Formül bir Tzolk'in yılını iki yüz altmış, bir dünya yılını üç yüz altmış beş ve bir Venüs yılını beş yüz seksen dört gün olarak almaktadır. İnka öncesi halklarının dini efsanelerinde yıldızlarda insanların yaşadığından ve tanrıların Pleiades takım yıldızından geldiğinden söz edilir. Ne gariptir ki Sümer, Asur, Babil ve Mısır'da bulunan yazılı tabletlerde de aynı şey anlatılmaktadır. Tanrılar yıldızlardan gelmiş ve yine oralara dönmüşlerdir. Göklerde dolaşmak için ateş arabaları ya da gemileri vardır. Ellerinde her zaman korkunç silahlar bulunmaktadır. Bir takım kişilere ölümsüzlük için söz vermişlerdir. İlkel insanların tanrılarını göklerde aramaları ve onları tanımlayıp sanat eserlerine geçirmeleri sırasında bütün hayal güçlerini kullanmaları doğaldır. Bu bakımdan sözünü ettiğimiz efsane ve yazıtların gerçeği yansıtmaktan çok abarttığı düşünülebilir. Ama anormallikler bunlarla da kalmıyor.
Bir örnek daha verelim. Hindistan destanı Mahabharata'nın yazarı bir ülkeyi on iki yıllık kuraklıkla cezalandırabilecek bir silahın varlığını nereden biliyordu? Hem de doğmamış bebekleri annelerinin karnındayken öldürebilecek güçte bir silahın varlığını. En kötümser tahminle beş bin yıl önce yazılan bu Hint efsanesini günümüz bilgileri ışığında okumak gerçekten çok ilginç olacaktır. Ramayana'da Vimanaların yani uçan makinelerin civa ve püsküren rüzgar yardımıyla çok yükseklerden uçtuğunu yazar. Vimanalar ileriye, yukarıya ve aşağıya hareket edebilmektedirler. Geniş çapta manevra yeteneği olan uzay araçları. Dutt'ın bin sekiz yüz doksan birde yaptığı çeviriden alınmadır. Rama'nın emriyle görkemli savaş arabası korkunç bir gürültüyle bir bulut dağına yükseldi. Yine uçan bir nesneden söz ediliyor ve üstelik nesnenin havalanırken korkunç gürültü yaptığı belirtiliyor. İşte Mahabharata'dan bir bölüm daha. Bhima Vimanasıyla güneş kadar parlak bir ışının üzerinde uçuyordu ve fırtınaların gök gürültüsü gibi bir ses çıkarıyordu. Mahabharata'nın yazarı roketler hakkında bir şey bilmese ve bu araçları bir ışın üzerinde büyük gürültüler çıkararak gittiğini görmese bu satırları yazabilir miydi? Samsaptakabatha'da uçan ve uçmayan savaş arabaları diye bir ayrım yapılmaktadır. Mahabharata'nın ilk kitabında da Kunti adlı evlenmemiş bir kadının güneş tanrısıyla çiftleştiği ve o güneş kadar parlak bir oğul doğurduğu anlatılmaktadır. Kunti o günlerde bile utanç duygusundan kurtulmak için çocuğu bir sepete koyar ve nehire salar. Suta kastından değerli bir kişi olan Adhiratha çocuğu bulur ve büyütür. Musa'nın öyküsüyle akıl almaz bir benzerliği olmasa anlatmaya değmeyecek bir öykü. Ayrıca insanların tanrılar tarafından döllendiğine değinen bir başka örnek olması da dikkati çekiyor. Gılgamış destanında olduğu gibi Arjuna tanrıları aramaya ve onlardan silah istemeye geliyor. Büyük tehlikelere göğüs gerdikten sonra gök tanrısı Indra'yı karısı Saçhi'nin yanında buluyor. Ancak buluşma herhangi bir yerde değil, göklerde uçan bir savaş arabasında oluyor. Üstelik tanrılar gökyüzünü gezdirmeyi teklif ediyorlar. Mahabharata'da anlatılan olaylar yazarının görgü tanıklığı ettiği izlenimi verecek kadar açık ve anlaşılır biçimdedir. Bir bölümde üzerlerinde metal taşıyan bütün savaşçıları öldüren bir silah anlatılır. Savaşçılar silahın etkilerini zamanında öğrenebilirlerse üzerlerindeki bütün metalleri çıkarmakta ve ırmağa girip gövdelerini ve silahın değdiği her şeyi yıkamaktadırlar. Yazarın açıklamasına göre bu boşuna değildir. Çünkü tedbir alınmazsa saçlar ve tırnaklar dökülür ve yaşayan her şeyin rengi solarak zayıflar.
sekizinci kitapta Indra tanrısal jeti ile yeniden karşımıza çıkar. Bütün insanlar arasında yalnızca Yudhishthira'ya ölümlü bedeniyle göklere gelme izni vermiştir. Aynı kitapta belki de dünyaya atılan ilk hidrojen bombasının patlaması anlatılmaktadır. Gurka yüce vimanasıyla uçarken üç katlı şehrin üstüne bir tek gülle düşürür. Buradan sonrasının anlatımında öyle kelimeler kullanmaktadır ki insan bikinide patlayan ilk hidrojen bombasını hatırlamadan edemez. Güneşten bin kere daha parlak, beyaz, sıcak bir bulut sonsuz ışıklar saçarak yükseldi ve şehri bir kül yığını yaptı. Gurka yere indiğinde Vimanası son derece parlak bir antimon bloku andırmaktadır. Ayrıca filozofları ilgilendiren bir bölümü de burada aktarılmaktadır. Mahabharata, zaman evrenin tohumudur der. Tibet kitapları Tantyua ve Kantyua'da gökteki inciler adı verilen tarih öncesi uçan makinelerden söz ederler. İki kitapta bu bilginin gizli olduğunu ve halka açık olmadığını özellikle belirtirler. Samarangana Sutratra'da da kuyruklarından ateş ve civa püskürten hava gemilerine ayrılmış birçok sayfa vardır. Eski kitaplardaki ateş sözünün yanan ateş olması gerekmez. Çünkü elektrik ve manyetik türlerde dahil olmak üzere kırk değişik anlamda ateş sayılmıştır. Eski insanların ağır metallerden enerji elde edebileceğini bildiklerine inanmak çok güçtür. Bununla birlikte eski Sanskrit kitaplarını basit birer mit olarak reddetmek de imkansızdır. Eski kitaplardan alınan bölümler eski kitapların uçan tanrılar gördüklerini kuşkuya yer vermeyecek ölçüde ispatlamaktadırlar. Arkeologlar hala kullandıkları böyle bir şeyin var olduğu kabul edilemez. Bunlar çeviri yanlışlarıdır. Yazarlar ya da kopya edenlerin abartmasıdır. Cümleleriyle hiçbir sonuca ulaşamayız. Teknoloji çağının verilerinden yararlanan yeni bir varsayım, geçmişimizin karanlığına ışık tutmak için uygulama alanına konmalıdır. Nasıl geçmişteki uçan gemiler açıklanabiliyorsa, kullanılan korkunç silahlar da açıklanabilmelidir. İşte Mahabharata'dan son bir bölüm daha. Elemanlar çözülmüş gibiydi. Güneş durmadan dönüyordu. Silahın ateş gibi ısısıyla kavrulan dünya hummaya tutulmuş gibi çemberler çiziyordu. Filler korkunç sıcaklıktan korunmak için oradan oraya koşuyorlardı. Sular kaynıyor, hayvanlar ölüyor, düşmanlar biçilmiş gibi yere yığılıyordu. Ağaçlar korkunç ışığa hedef olarak orman yangınlarındaki gibi yanarak devriliyorlardı. Filler kulakları sağır eden gürültülerle koşuşuyor ve geniş bir alanda birer birer düşerek ölüyorlardı. Atlar, savaş arabaları yanmışlardı ve savaş alanı yangın yerine dönmüştü. Bir süre sonra denizin üzerinde sessizlik çöktü. Rüzgarlar esmeye, dünya parlamaya başladı. Ortaya çıkan görüntü tüyler ürperticiydi.
Düşenlerin gövdeleri korkunç ısıyla yanmış, insanlıktan çıkmıştı. Bundan önce böyle bir silahı ne görmüş ne de duymuştuk. Herkese merhabalar, ismim Volkan. Bu videoyu beğendiyseniz bunu beğendim tuşuna tıklamayı ve sosyal medya hesaplarınızda paylaşmayı lütfen ihmal etmeyiniz.